Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şahane lezzetiyle yemelere doyum olmayan pankekli magnolia tarifim ile sizlerleyim. Öncelikle pankeklerimiz için kabımızın içerisine 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 adet yumurtayı alıp çırpıyoruz. 1 çay bardağı süt ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını da ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Ardından 1,5 çay bardağı un ve birer çay kaşığı kabartma tozu ve vanilyayı ilave edip son kez pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Daha sonra harcımızı pankekleri sıkacağımız şişemizin içerisine boşaltıyoruz. Ardından iyice ısıtmış olduğumuz tavamıza minik pankekler elde edecek şekilde harcımızdan sıkıyoruz. Bu şekilde sıkma şişeniz yok ise ketçap mayonez şişesine koyabilir ya da tatlı kaşığı ile dökebilirsiniz. Minik pankeklerimiz çok çabuk pişeceğinden dolayı yanmaması için tavamızı çok fazla doldurmuyoruz. Pankekler göz göze olduktan sonra diğer tarafına çeviriyoruz. Diğer tarafını da 30 saniye kadar pişirdikten sonra tabağımızın içerisine alıyoruz. Tatlımızın muhallebisi için uygun bir tencereye 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta ve 4 yemek kaşığı un alıp karıştırıyoruz. Daha sonra kısık ateşteki ocağımızın üzerinde kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Muhallebi kaynamaya başlayıp kıvam aldıktan sonra ocağımızın üzerinden alıp içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ilave edip karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra kapların içerisine çok az muhallebiden koyuyoruz.
Ve üzerine pankeklerimizden ilave ediyoruz. Ardından tekrar az miktarda muhallebiden koyuyoruz. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğumuz çileklerden ilave ediyoruz. Ve son olarak kalan muhallebiyi tatlıların üzerine paylaştırıyoruz. Ve son olarak tatlılarımızı dilediğimiz şekilde süslüyoruz. Buzdolabında birkaç saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her bir yorumunuz ve beğeniniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgi ve afiyetle kalın.